Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. İtiraflarınızı okuyorumun yepyeni bölümüne hoş geldiniz. 4 ay oldu. Bayağı istediğiniz. Daha fazla istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Yalnız bunu yıllardır söylemiyordum, iyi oldu. Instagram üzerinden bana yazmış olduğunuz itiraflarınızı okuyacağım. Bakalım.
Ne boklar yemişsiniz?
Kusura bakmayın, böyle deyince biraz kaba oluyor. Başlayalım. Çok sigara içmek istiyorum ama babamdan korkuyorum. Kardeşim bence sigara içme yani. Sigara iyi bir şey değil. Kokusu iğrenç. Ağzını sokuyor. Sağlığınıza, böbreklerinize, karaciğerinize, her yere zararlı, her yere. Bir dakika, bir gözlüğümü almam lazım. Görkem Karaaslan kamu spotuna hoş geldiniz. Sigara içmek sağlığa zararlıdır. Sigara içmenizi desteklemiyorum. Sakın bir daha içmeyin. Belanızı s**. Babamdan 6000 TL çaldım, hala haberi yok. <laughs> Sen kendini komik mi zannediyorsun? Bu arada çok kötü bir davranış. Bu itirafı kınıyorum gerçekten. Daha önce hiç böyle şeyler yapmadım. Hiç hoş hareketler değil. Komik de değil. Bir de bu emojiyi bırakmışsın. Neyse. Bu seri izleyince kendinize şükrediyorsunuz biliyorum. Eski sevgilime her gün nude atıyorum. Kalk s**t ya. Bravo. Alkışlıyorum. Arkadaşlar bunu önceki itiraflarda da söyledim. Önceki bölümleri izleyenler bilir ki izlemişsinizdir muhtemel. Bu arada önceki bölümleri izlemek istiyorsan YouTube kanalıma uğramayı unutma. Nude atmanın ne kadar kötü bir şey olduğunu bin defa dile getirdim. Fakat bunu hala anlamıyorsanız ve yapmak istiyorsanız bu sizin kendi tercihiniz. Ben üzerime düşen görevi yapmış oldum. Hala okul tuvaletlerine giremiyorum. Niye giremiyorsun? Diyeceğim ama girmemekte haklısın. Bence de arkadaşlar tuvalete muvalete girmeyin, okul tuvaletine. Dizanteri olursunuz. Bu Allah'ın pislikleri. Senin videolarını izlemediğim zaman duygusallaşıyorum ama izlerken aşırı mantıksal bakıyorum. Ne alaka? <laughs> Beni izlemediğin zaman olaylara çok duygusal yaklaşıyorsun. Beni izledikten sonra mantıksal mı bakıyorsun? Güzel, böyle devam et. Sevdiğim çocuk Görkem Karaaslan kim dediği için ondan hoşlanmayı bıraktım. Birincisi ben bunun kurgu olduğunu düşünüyorum. İkincisi de arkadaşlar herkes beni tanımak zorunda değil. Böyle bir algı oluşuyor insanlarda böyle dediğiniz zaman da. Herkes beni sevmek zorunda değil. Herkes beni desteklemek zorunda değil. Herkes beni izlemek zorunda değil. Herkes beni tanımak zorunda değil. Hala tanımayan insanlar var ki gayet normal bir şey. Ben dünyaca ünlü bir popstar değilim. Bizim sadece 1,5 milyonluk asil kitlemiz var. Ki en son abone sayıma 999 binde baktım. Nenemin suyuna sinek ilacı sıkmıştım. Ne? Oğlum nasıl kötü insanlarsınız siz? Siz ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz oğlum? Kurgu bence ya, böyle bir şey yapmış olamazsın. Yani yapmayın da zaten. Okulun kızlar tuvaletinde erkek boxer'ı bulduk. Çok riskli. Senin okuduğun mektebin
Senin okuduğun mektebin amına.
Seni sıçarken izlemek çok keyifli. Niye herkes beni tuvalette izliyor? Her itiraf bölümünde illa bir sıçarken seni izliyorum. Eskiden çok yemek yenilince hamile öyle kalınıyor sanıyordum. Hep az yemek yerdim. Videodaki en masum itiraf bu. Bu arada burada bir ışık var. Bu ne dediğinizi duyar gibiyim şu anda gündüz. Bir açayım bakayım.
Gitme buradan.
Bunu geceleri açıyorum. Gece video çektiğimde açarım. Şuraya bir de bir tane tablo gelecek. Tuğmar Selveda.
Gitme buradan.
Her neyse, nerede kalmıştık? Çok yemek yenilince hamile kalınıyor zannediyordum. Çünkü karın şişiyor ya, muhtemelen öyle düşünmüşsündür. Çocuk aklıyla. Cinlerle konuşuyorum. Yani bu anı görmek isterdim gerçekten. Ey cin, ne haber ya? İyi vallahi, benden olsun, video çekiyorum işte. Böyle falan mı konuşuyorsun anlamadım. Geçen yıl bir yatırım yaptım. Bunun sonucunda çok para kazandım. Ailemin haberi yok. Ah be kanka. Madem çok para kazanıyorsun neden ailene söylemiyorsun? Söyle. Bak kardeşim, benim de zaman zaman yatırım yapıp günlük gelir elde ettiğim bir platformum var. Size biraz Octafix'ten bahsedeyim. Octafix en düşük alım satım oranlarına sahip ve hiçbir gizli komisyon ücreti olmadan günlük rutininize uyacak en güvenilir forex brokerlerinden biridir. Octafix sıradan hayatınıza ek gelir elde edebileceğiniz bir araçtır. Ben alım satım konusunda uzman değilim ama demo hesapta işlem yaparak kendimi geliştiriyorum.
Gerçek piyasada işlem yapmadan kendi cebinize para yatırmadan önce sanal para ile demo hesabına sahip olarak uygulamayı deneyebilirsiniz. Bu sayede herhangi bir yatırım yapmadan kendinizi deneyebilir ve sanal para ile işlem yapabilirsiniz. Paramı iyi değerlendiriyorum ve yatırımlarıma dikkat ediyorum. Yatırımlarınızı sektördeki 2022 en iyi Forex platformu olan Octafix ile yapabilirsiniz. Ayrıca Octafix kullanıcıların izlemesi için pek çok ücretsiz materyal ve faydalı web seminerleri hazırlarlar. Sorularınız için günlük destek ekibine ulaşabilirsiniz. Evde, işte, dilediğiniz yerde işlem yapabilirsiniz. Uygulamamızın Türkçe uyarlanmış versiyonunu Google Play Store'dan indirebilirsiniz. Görkem 100 promosyon kodu ile işlem yaparsanız %100 bonus alırsınız. %100 para yatırma bonusu para yatırma miktarınızı ikiye katlar. Eğer 100 dolar yatırırsanız ilk işlem için 200 dolar olacaktır. Açıklamadaki bağlantıya giderek promosyon kodunu girin ve paranızın sizin için çalışmasını sağlayın. Abicim seni çok seviyorum ama karnabahara benziyorsun. Sanırım saçtan dolayı. Küçükken arkadaşıma zorla toprak yedirmiştim. <laughs> Niye birine bir şey yediriyorsun? Biri toprak yediriyor, diğeri kahveye tükürüyor, diğeri sinek ilacı sıkıyor. Anlamadım yani bu işi. Ex'le öpüşürken burnum ağzına girdi, sümüğümü yedi fark etmedi. Burnun ağzına nasıl giriyor? Böyle ömrümde baştan sona yalan görmedim. Yakın arkadaşım benimle yatmak istiyor. Ben istemiyorum ama kanıma giriyor. Zor tutuyorum kendimi. Şimdi bu randomsa eğer bu komik bir şey değil. Aksine iğrenç bir şey. Lan! Çocukken mahalledeki bir abinin arabasını çizip suçu başkasına atmıştım. <laughs> Bu olabilir yani. Bunu herkes yaşamıştır en az. Biz de mesela torpil patlatıyorduk mahallede eskiden. Bizim komşunun arabasını orada patlattık. Arabasına bir şey olmadı ama adam arabasına bir şey oldu zannedip bizi kovaladı. Bizi de kovaladığı için biz de kaçınca öyle yaptık zannetti. Kovaladı işte, kafayı yedi, çıldırdı, bağırdı, çağırdı kendi kendine. Kafam 75'li diye böyle triplere falan girdi. Anlamadım ki. Bu da böyle bir anıdır. Görkem bir haftadır rüyalarıma giriyorsun. Doğru söyle, bana manifest mi yaptın? Aynen kardeşim, gece yatmadan önce herkese bir manifest yapıyorum. <laughs> Sevgilim var ama yakın arkadaşımı ve eski sevgilimi seviyorum. Ne yapmam lazım? Beynini kullanman lazım. Tuvalete sıçtığım boka bakmayı seviyorum. Nasıl yani? Abi kız baharatlı eti komik yemişti ve bana saksafon çekecekti. Tam yaparken midem bulandı. <laughs> Komik mi? <laughs> Oğlum siz var ya, aklınıza nereden ne geliyor ya, çıldıracağım. Su şişesine işedim. <laughs> Bir ara ben de çok sıkışmıştım, acil işemem gerekti. Sığmadı. Asla birinin ağzından bir şey yemem dediğim günün akşamı flörtüm şekerini verdi ve ben de yedim. Oha, ben de başka bir şey diyeceğim sandım. Abim senden hoşlanıyor. Ne?
You make me this, bring me up, bring me down.
Abimi zenci gösterken yakaladım. Siktir. Erkeklerle önce bir ilişki kurup onları kendime aşık ettirip sonra piyasadan çekiliyorum. Ya sen kendini ne zannediyorsun ya? Nesin sen, kraliçe falan mısın 2-3 tane tavladın diye? Nesin sen? Kısmetse olur izliyorum. <laughs> Abi yemin ediyorum en iyi itiraf. Yani ben bunu bekliyordum cidden. İtiraf storiesini atmadan önce ben bunu bekliyordum. Gizlice kısmetse olur izleyenler var aranızda. Biliyorum. Ne yani, kalede kaleci var diye gol atmayalım. Küçükken soğuk olduğu için balkon demirlerini yalıyordum. Bir balkon demiri yalamayan vardı, o da oldu. Para karşılığında fake'ten arkadaşlarıma ayak atıyordum. Allah'ım, video ilerledikçe kötüleşiyor. Daha ne kadar midesiz olabilirsiniz? Daha ne kadar böyle geniş olabilirsiniz? Ben bu nesile göre değilim. 2-3 günlük sevemiyorum. Hemen sevdiğim insanı unutamıyorum. Abi sen mükemmelsin ya. Yani böyle bir itiraf olması beni sevindirdi. Genellikle hep kötü itiraflar alıyoruz ama bunu da iyi olarak almak istedim. Güzel bir itiraf. Böyle ol. Kaybettiğini düşünürsün ama kaybeden aslında onlardır.
Komşunun evine gittiğimizde domestosunu tuvaleti komple boşaltmıştım. Şimdi bu kafamda iki tane soru işareti var. Birincisi kokuttun diye mi döktün? İkincisi zevkten mi? Ya bunu merak ediyorum. Bunun da cevabını gönderirsen. <laughs> Bir gün yazıp bir daha yazmayan erkolara ne diyorduk? Karizma. Birincisi her zaman herkes yazmak zorunda değil. İnsanların işi olabilir, yazmak istemiyor olabilir. Sen de yazabilirsin. Bu da bir seçenek. Her şeyi birinden beklemeyin. Biraz kendiniz adım atın. Ter kokusu acayip hoşuma gidiyor. Ya ne yapıyorsun? Terliyorsun. Oo. Oo. Yerli mal haftasında hiçbir şey götürmedim. Beleş insan modeli. Çevrenizde varsa derhal bırakın abi. Beleş insanlar yorar. Her neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Bu kadar yeterli. Yandaki videoma tıklayarak önceki videolara gelebilir. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay. Instagram'a beklerim.